Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte nasıl elma yiyeceğiz onu öğreteceğim.
Efendim bugün halimizde 20 TL civarında. Tamam, para yüksek. Ama inanın maliyetleri kurtarmıyor şu anda.
Başlıyoruz.
Şu anda bütün sebze fiyatlarında bir yükselme var.
Sıkıntı sadece hale gelen üründe değil. Şehir dışına ürün taşıyan birçok tır yolların karlı olması nedeniyle hareket edemedi. Tırlar halden çıkış yapamadı, beklemeye geçti.
Üretici bu kadar binlerce dönüm dekar serayı ısıtmak zorunda arkadaşlar. Değilse buraya ürün getiremez. Şu anda bir hafta 10 gündür soğukla, yoğun bir biçimde soğukla mücadele ediyor üretici.
Toplamalarımız soğuktan dolayı uzadı.
Canım çekti.
10 günde yaptığımız hasatı 20-25 güne çıktı. Yollarda kış fırtına soğuk olduğu için rahatlama yapıyoruz.
Evet. Yorum, yorum.
Evet.
Ürünler bu şekilde ayrılıyor.
Yiyorum.
Evet.
Hep enflasyona yansımasını konuşuyoruz değil mi? İşte bu noktada önemli bir yanıt da geldi. Türkiye İstatistik Kurumu Yaşam Maliyeti Endeksi adıyla özel kapsamlı yeni bir endeks üzerinde çalışıyor efendim. Yaşam Maliyeti Endeksi enflasyonun vatandaşa yükünü hesaplamak üzere çekirdek enflasyon gibi özel nitelikli endeksler arasında yer alacak.
Yemeğe devam ediyoruz arkadaşlar.
TÜİK Başkanı Profesör Doktor Sait Erdal Dinçer enflasyon verileriyle ilgili açıklamalarda bulundu. Dünya Gazetesi'ne konuşan Dinçer, kamuoyunda en çok sorulan, açıklanan enflasyonla hissedilen enflasyon arasındaki fark neden kaynaklanıyor sorusunu biz yaşam maliyetini değil enflasyonu ölçüyoruz diye açıkladı. TÜİK'in yaşam maliyeti hesaplayan bir kurum olmadığını vurgulayan Dinçer, Yaşam Maliyeti Endeksi adıyla özel kapsamlı yeni bir endeks üzerinde çalıştıklarını açıkladı.
Tamam da. Elma ile ilgili not bir şey söylemek ister misin? Çok faydalı elma.
Enflasyonu iki tane ölçü var.
Evet, devam ediyorum.
Ya enflasyona odaklanırsınız ya da yaşam maliyetine odaklanırsınız.
Evet.
Biz enflasyonu ölçüyoruz. Halkın enflasyonu kişiden kişiye değişir.
Elma ile ilgili birkaç bilgi ver.
Biz tamamen Eurostat kurallarına bağlıyız.
Çok faydalı.
TÜİK Başkanı Dinçer, fiyatları bölgede en çok ciro yapan yerlerden aldıklarını, buralarda da en çok satılan ürünleri dahil ettiklerini söyledi.
Yemeğe devam ediyoruz arkadaşlar.
Ayın belirli günleri fiyat almıyoruz. Geçen yıl 5 zincir marketten 1 milyar 100 milyonun üzerinde veri girişi olmuş.
Elim ıslanana kadar yiyeceğim.
Diğerleriyle toplam veri girişi 7 milyara ulaşmış.
Dinçer, fiyatlara müdahale yetkilerinin olmadığını, 5 lira olarak girilen veriyi 3 lira yapacak yetkileri bulunmadığını vurguladı.
İçine belediye çukuru açmak istiyorum.
Türkiye'de tüfe makasının açılmasındaki etkenlerden bir tanesinin elektrik ve doğalgaz fiyatları olduğunu söyleyen Dinçer, üretici fiyatlarındaki artış bir şekilde tüketiciye de yansıyacak ancak biraz gecikmeli
Vermont, Vermont. Geç geldi. Küçük müdür kafamı.
Belediye çukuruna başladım.
yansıyacak dedi.
Kesintiler var tabii ki, onun yansımalarına da bakalım. İran'ın Türkiye'ye doğal gaz akışını kesmesiyle sanayide gaz ve elektrik kesintisine gidileceği duyurulmuştu.
İdrar niye kesinti yaptı hayatı?
O kesintiler bugün başlıyor. Organize sanayi bölgeleri ve büyük sanayi tesislerinde bugünden itibaren üretim duracak. Enerji kısıtlamaları nedeniyle bazı alanlar hariç üretime 3 gün ara verilecek.
Evet.
Kısıtlama sürecinde sanayi bölgelerinin elektriği kesilmeyecek.
Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı ve bay bay.
Yani sistemle bağlantıları kesilecek. Ancak elektrik %90 tasarrufla.
Bence neye hizmet etti şimdi?